Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü ve çok ciddi bir tartışma var. Resmi olarak Cumhurbaşkanlığından başlayarak hükümetin hakkıyla kutlamadığına dair bir endişe, kaygı, bir rahatsızlık var milletimizde. Yanlış da değil, mesajlar açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dokuz Ekim günü donanmayı Vahdettin Köşkü'nden selamlayacakmış.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıyla ilgili değerlendirmelerimizi de yirmi dokuz Ekim günü yapılacak törenlerde milletimizle paylaşacağız.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı programı kapsamında Donanma ve Türk Hava Kuvvetleri'nin İstanbul Boğazı'ndaki geçit törenine katılacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan o geçit törenini İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'ndan değil, Vahdettin Köşkü'nden izleyecek. Geçit törenine katılacak gemileri son Osmanlı Padişahı Vahdettin'in ismini taşıyan köşkten selamlayacak.
Şimdi Cumhuriyet'in nimetlerinden faydalanan bir ekip iş başında. Ama en büyük problemleri Cumhuriyet'e uyuz olmak.
Cumhuriyete karşı bir alerjileri var.
Muhalefet Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yüzüncü yıla yakışır kutlamalar yapılmalıydı derken tepkilere İletişim Başkanlığı Cumhurbaşkanı'nın katılacağı programlarla yanıt verdi. Tartışma daha da alevlendi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan devlet erkanıyla Anıtkabir'i ziyaret edecek. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz dev eser yağlı boya resim sergisi ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda tebrikleri kabul edecek.
Onu da yapmasalarmış. Cumhurbaşkanının kabulü özel bir durum mu oldu? Resim sergisi özel bir durum mu? Zaten yapacaksın bunu kardeşim. Bununla idare edin diyorlar. Yüzüncü yıla devletin büyüklüğüne yakışır törenlerin olması gerekiyor. Çağırın yurt dışından liderleri. Burada etkinlikler olsun. Övünelim, gurur duyalım.
Anıtkabir'deki devlet töreni ve Cumhurbaşkanı'nın yirmi dokuz Ekim'de tebrikleri kabul etmesi Cumhuriyet Bayramı'nın rutin programında yer alıyor. Resepsiyonda aynı törende yapılacak dedi İletişim Başkanlığı. Muhalefet Cumhurbaşkanı'nın kutlama, afiş ve filmlerdeki AK Parti sloganı Türkiye Yüzyılı'nın kullanılmasına da tepkili.
A K P'nin hazırladığı Türkiye Yüzyılı filminde bol bol saray fotoğrafı var. Her tarafta Erdoğan, bir tek Anıtkabir fotoğrafı yok. Bu kadar geçmişi inkar etmek ancak meczuplukla mümkündür.
Her türlü anma programının, organizasyonun iptal edildiği bir süreçten sonra cumartesi günü Filistin mitingi adı altında bir miting yapılıyor. Ya bir hafta evvel ya bir hafta sonra yapsanız incileriniz mi dökülürdü?
Atatürk'ün ismi Cuma hutbesinde geçmiyor. Ona rahmet dilemekten, ona minnetimizi, şükranımızı ifade etmekten kaçınan bir diyanet ve iktidar anlayışı var bugün.
Cumhuriyetimizin ilan edilişinin
Cumhur İttifakı ortakları Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün önce İstanbul'da Filistin'e destek mitinginde olacak. Akşener, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iktidarı topluma ayrıştırmak ve kutuplaştırmakla suçladı. Diyanet İşleri Başkanlığı Cuma hutbesinde yine Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün adını anmadı.
Bugün Cumhuriyet'in ne kadar değerli olduğunu tarifleyen bir hutbe dinledim. İçinde Mustafa Kemal Atatürk'ü anmamak ve Cumhuriyet'le beraber onu paylaşmamak fikrini ortaya koyan bir aklın, bir zihnin gerçekten bu ülkeye faydası yok.